Merhaba Mikrofon Sokakta izleyicileri. Bugün İstanbul Eminönü'nde rüyanızda kimi nasıl görmek istersiniz diye sorduk. Gelin hep beraber izleyelim. Rüyanda kimi nasıl görmek isterdin?
Rüyamda ben en çok Peygamber Efendimiz'i görmek istiyorum. Ama göremedim.
Sıkıntılı bir soru. Vallahi kimse gelmedi bu zamana kadar. Hani gelse de kaçırmam yani.
Aksakallı dede görmek isterdim. Bana şeyi söylesin. Lotoyu falan söylesin. <laughs> Eyvallah.
Ya şimdi şaka yapmayın da. <laughs> Ne bileyim bazen şaka yapıyorlar yani.
Yok şaka falan değil ya.
Oho, tam da soracak adam buldun. Valla sevdiğini görmek istersin. Başka neyi, kimi görmek istersin?
Nasıl peki görmek isterdin?
<laughs> Neyse. Valla ben bildim mi öyle? Sevdiğini görürler insanoğlu. Başka da ne, ne diyebilirim? He? Gençsiniz bu. Gençler sorun gençlere. Artık bizden geçmiş. <laughs> Tamam.
Rüyamda. Ne bileyim, Demet, Demet Akalın'ı görmek isterdim herhalde. <laughs>
Nasıl görmek isterdin peki?
Vallahi rüyada nasıl görünüyorsa öyle görmek isterdim herhalde. <laughs>
Sevdiğim kızla evlenirken görmek isterdim.
Ya bence saçma bir soru. Bunu cevaplamayayım ben.
Niye abi?
Öyle.
Rüya görmüyor muyuz?
Görüyoruz da bu soruyu cevaplamak istemiyorum.
Rüyamda mı? Rüyamda kimi göreyim? Dedemi göreyim.
Nasıl görmek isterdin?
İnsan olarak geri nasıl
Hayır, dedeni nasıl göreceksin yani insan olarak da.
He, yaşayarak olacak.
Kimi nasıl görmek isterdim? Valla şu anda kimseyi görmek istemiyorum. <laughs> Yok abi, kalsın, ben böyle hayatımdan memnunum.
Ya çok enteresan sorular, bir şekilde sürpriz oldu bana ama yani bu hobi olarak yani kendimi bir makam sahibi olmak isterdim yani.
Kimi görmek isterdin peki?
Ya bilemem şimdi, çok şey oldu yani, <laughs> kal geldi, hiç bilemeyeceğim.
Karşı cinsten birini görmek ister miydin?
Elbette görmek isterdim yani.
Mesela bir isim.
Mesela bir hislerim olarak, erkek olarak hoşuma gider yani karşımdan birisini görmek bir bayan olarak. Mesela yerli bir sanatçı olabilir.
İsim versen?
İsim yoktur yani. Orası bir X olsun.
Vallahi rüyamda Rusya'da on milyon dolar parama yakın para kaybettim. Paramı almayı görmek isterdim. Novorossiysk'de. Krasnodar'da, Novorossiysk'de, Anapa'da on milyon dolarım gitti. Onu rüyamda alırken görmek isterdim. Öyle yani.
Rüyanda kimi nasıl görmek isterdin?
Rüyamda?
Kimi nasıl görmek isterdin?
Kimi nasıl görmek isterdim? Vallahi Ersan'ı görmek istedim rüyamda. Ve e, çok parasının olmasını isterdim.
Nasıl görmek isterdin?
Altında arabasının olmasını isterdim. Yat, yatı olmasını isterdim. Bizi, bizi bize hep gezdirmesi, beni hep gezdirmesini isterdim Ersan'ın.
beş lira, beş, beş milyon para olmaz.
Klaplara, mılaplara, partilere falan filan. Klapçı arkadaş da. Evet.
Var mı başka demek istediğin bir şey?
Vallahi yok baba. Başka ne yok.
Tamam bir şey.
İsterdim baba.
Vallahi rüyamda ne görmek istedim ya sen nereden geldin <laughs> abi?
Hani çocuğumun çocuğumun nasıl rahat etmesini isterdim.
Çok apansız bir yerden geldin ya rüyamda. Kimi nasıl? Başkan kapat ya. Harbiden kapat ya. Nasıl söyleyeyim bilmiyorum ki vallahi. Kimi nasıl görmek istedim. Kapat ya. Hiç aklıma bir şey gelmedi vallahi. Gideyim geleyim ondan sonra.
Ben e, rüyamda Hülya Avşar, Banu Alkan, ötekinin adı neydi?
Yürü git lan.
<laughs> Hayır, bunları görmek isterdim. Ama onların tarihinde görmek isterdim. Şimdiki tarihlerde Banu Alkan biliyorsunuz. Yani <laughs> bir şeye yaramıyor bu saatten sonra. Ancak öteki dünyada baba. Ya herkes mutlu olsun ya rüyasında. Amaç o yani. Rüyasında herkes mutlu olsun arkadaşlar. I love you so much. Paka paka.